Bakalım kaçıncı bölüme kadar gidebileceğiz. Yukarıdan gönderdik füzeleri. Yok edici. %100 olunca yukarıdan füzeler atabiliyoruz. Şu an birinci seviyedeyiz. İkinci seviyeye geçtik. 3 olur mu acaba? Olacak galiba he? Evet evet evet. Az kaldı. Üçüncü seviyeyi bırak, 4 bile olacağız galiba. Yeni rekor. Dördüncü seviyeye geçtik ve gümledik. Beğendiyseniz abone olur musunuz? Görüşürüz.